Biz burada yaşıyoruz, birlikte oynuyoruz. Bak biz bize benziyoruz, dostluğumuz sonsuz.
Topsy! Kaçamazsın.
Biz her şey oluruz, hayal edelim yeter. Oyunlar oynuyoruz, eğlence hiç bitmez. Biz burada yaşıyoruz, bizimle oyna hadi. En iyi dostlar burada.
İşte biz, Topsy.
İşte biz. Ve Tim.
<laughs> Bay Rosen geldi.
Hadi.
Pazar arabası. Bay Rosen.
Merhaba Bay Rosen.
Merhaba, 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 merhaba.
Buyurun Topsy ve Tim izin verin Bay Rosen içeri
Merhaba.
Bay Rosen her hafta yardımsever şoförlerin
girsin.
İzin verin.
servisiyle alışverişe gitmek için geliyor.
Ha.
Pazar arabanızla oynayabilir miyiz Bay Rosen?
Alın bakalım.
Teşekkür ederim.
Bu taraftan, bu taraftan.
Evet.
Yardımsever şoförlerin altı servisi var ve babam işletiyor.
Bip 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 bip.
Bay Rosen her zaman aldığı şeyleri koymak için pazar arabasıyla geliyor.
Onunla oynamaya bayılıyoruz.
Topsy, Topsy, onu benim için şuraya park eder misin lütfen? Servis geldiğinde yanıma almayı unutmamam lazım, tamam mı?
Aferin sana.
Teşekkür ederim.
Bip, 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 geri dön.
<laughs> Şoför yolda geliyor.
<laughs> Bip, bip, bip.
Bundan sonra şoför sizi evinizden alsa daha rahat olmaz mı Bay Rosen?
Hayır, hayır. Yolda yürümeyi seviyorum. Sizi, Topsy ve Tim'i görmekten de keyif alıyorum.
<laughs> Oh, izninizle.
<laughs> Yanıma almayı unutmamalıyım.
Alo?
Tamam.
Evet, bir dakika bekler misiniz lütfen?
Kim arıyor?
Emlakçı arıyor canım. Özür dilerim, onlarla konuşmam gerek, tamam mı?
Peki, peki, tamam. Evet. Bahçenizdeki satılık tabelasını gördüm. Annenle baban yeni bir eve taşınmayı düşünüyor, öyle mi?
Evet.
Ah, teşekkür ederim.
Bakın.
Oo.
Bu eve taşınacağımızı söylüyorlar.
Westview Bulvarı, orayı bilirim. Güzel görünüyor. Yeni evinizi beğendiniz mi?
Evet.
Evet.
Peki nesini beğendiniz?
Kırmızı bir kapısı var.
Peki ya sen Tim, yeni evin nesini beğendin?
Daha büyük bir bahçesi var. İki salıncak alacağız.
O zaman sizin için harika bir eve benziyor, öyle değil mi?
Bakın içi de böyle.
Evet.
Kuş bakışı görüntü bu. Annem öyle söyledi.
Ben eskiden ev yapardım.
Neden?
Mimardım. Mimarlar ev tasarlayıp ve yaparlar. Hem büyük hem de küçük evler. Kırmızı ve mavi kapılı evler. Her tür ev yaptım doğrusu çocuklar.
Ev yapmak için ne yapmak gerekir?
Önce size yardımcı olacak bir maket yaparsınız. Size göstermek için şu küçük koliyi kullanabilir miyim?
Evet.
Evet.
Tamam. Bir saniye. Bir bakalım. Şimdi bunu eve dönüştürelim mi? Ha?
Evet, evet.
Evet.
Tamam. Şimdi önce şurayı açmam gerekiyor.
Bay Rosen bize ev yapmaya başladı.
Yırtmadan aç, tamam mı?
Gerçekten çok zeki.
Evet, girebilirsiniz. Hadi bakalım.
İçine de girebiliyoruz.
Hadi içine girebilirsiniz çocuklar.
Bay Rosen bize büyük koliden 4 odalı bir ev yaptı.
İçine bir evde gereken her şeyi koyuyoruz.
Ne yapıyorsun Tim?
Oyuncaklarımızın oturabilmesi için bir koltuk yapıyorum.
Harika.
Servisiniz geldi Bay Rosen.
Ah, tamam o zaman. Teşekkür ederim.
Tamam.
Hoşça kal Tim. Ben merkeze gidiyorum.
Güle güle.
Döndüğümde evi bitmiş görmek için sabırsızlanıyorum.
Evet.
Teşekkür ederiz Bay Rosen. Güle güle. Ah şuna bak. Siz mimarlar susamış olmalısınız. Meyve suyu ister misin?
Evet isteriz.
Topsy, meyve suyu koyuyorum.
Evimizi çok sevdim.
Ben de. Ama sonra Topsy
Bay Rosen'ın pazar arabası.
burada unutmuş.
Bay Rosen'ın alışveriş torbalarına koymak için buna ihtiyacı var.
Aa, olamaz. Gitmiş bile. Aa.
Bunu ona götürmemiz gerek.
Anne.
Bay Rosen pazar arabasını unutmuş.
Tüh. Ama merak etmeyin, babanızın iş yerini arayabilirsiniz.
Neden?
Hadi gelin. Biri Bay Rosen'ın şoförünü arar. O da dönüp pazar arabasını alır.
Tamam.
Güzel, pekala. Benim için şu düğmeye basabilir misin? Tim'in yanında dur da o da duysun, tamam mı? Anlaşılır konuş canım. Evet.
Al anne.
Merhaba yardımsever şoförler.
Merhaba, biz Topsy ve Tim.
Merhaba Topsy ve Tim.
Bay Rosen pazar arabasını evimizde unuttu.
Sizin servislerinizden birine bindi.
Ah, tamam. Şimdi şoförü ararım. Hatta bekleyin.
Merhaba, ben Neil. Topsy ve Tim mi arıyor?
Evet.
Evet.
Pazar arabası konusu nedir?
Bay Rosen pazar arabasını bizim evde unuttu.
Hay aksi. Hemen Bay Rosen'a söylerim.
Geri dönüp alabilir misiniz lütfen?
Tabii, hemen geliyoruz.
Basamağa dikkat et Topsy, aferin sana.
Hadi Tim, servis birazdan gelir kesin.
Geliyorum Topsy.
Yolun başında beklerseniz köşeden döndüğü zaman görebilirsiniz.
Biz servisi beklerken yan komşumuz Bay Fishwick geldi.
Merhaba Topsy ve Tim.
Merhaba Bay Fishwick.
Merhaba Bay Fishwick.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Arkadaşımız Bay Rosen'a yardım ediyoruz.
Aa.
Bak Topsy işte geldi.
<laughs> Ha.
Teşekkür ederim Topsy ve Tim. Şimdi paketlerimi taşıyabileceğim. Ne şaşkınım, bunu unutup gitmişim çocuklar. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Aferin, hadi gelin. Çok güzel bir ev yaptınız Topsy ve Tim. Oh, ve bunu kim görmek ister iyi biliyorum. Kapıda kim var bakmak ister misiniz?
Bay Rosen.
Aa, bakın ne kadar alışveriş yaptım.
Bay Rosen.
Neyse ki pazar arabam yanımdaydı da taşıyabildim. Ohoho. <laughs> Teşekkür ederim. Başka bir şey daha aldım. Evet, göstereyim mi size? Ta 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 ta.
Boya mı?
Boya mı?
Harika, evinizin duvarlarını boyarsınız. Ön kapıyı da unutma Topsy.
Ah, çok naziksiniz.
Burada kırmızı da var.
Ne diyeceksiniz Topsy ve Tim?
Teşekkür ederiz Bay Rosen.
Teşekkür ederiz Bay Rosen.
O zaman Bay Rosen dedi ki, taşındığınız zaman sizi özleyeceğim.
Taşındığınız zaman sizi özleyeceğim.
Taşındığınız zaman sizi özleyeceğim Topsy ve Tim.
Biz de sizi özleyeceğiz Bay Rosen.
Evimize gelmeniz hoşumuza gidiyor.
<laughs> Yardımsever şoförler yine sizi haftada bir alışverişe götürmeye gelecek Bay Rosen. İstediğiniz zaman şoförden yeni evimize gelmesini isteyebilirsiniz.
Aa, çok iyi o zaman. Taşınacağınız evi görmek için sabırsızlanıyorum.
Bize ne zaman isterseniz gelin.
Aa, teşekkür ederim, teşekkür
Her zaman.
Aa.
ederim. Boyamaya başlayayım bakalım.
Aa evet, önce önlükler ikizler.
Aa,
Al bakalım Tim. Topsy.
İşte annem de böyle dedi.
böyle dedi.
İşte oldu. <laughs> Tamam, arkadan bağlayalım.
Merhaba.
Merhaba.
Hafızanız güçlü müdür?
Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım.
<laughs> Bugün Bay Rosen bizi ziyarete geldi. Peki alışverişe giderken ne unuttuğunu hatırlıyor musunuz? Montu muydu?
Yoksa pazar arabası mı?
Cevap bulutun arkasında.
Bildiniz. Cevap pazar arabası.
İzleyin.
Topsy.
Bay Rosen'ın pazar arabası.
Burada unutmuş.
Bay Rosen'ın alışveriş torbalarını koymak için buna ihtiyacı var.
Aa, olamaz. Gitmiş bile. Aa.
Oh, bunu ona götürmemiz gerek.
Anne.
Bay Rosen pazar arabasını unutmuş.
Tüh. Ama merak etmeyin, babanızın iş yerini arayabilirsiniz. Hadi gelin.
Tebrik ederiz.
Çok eğlenceliydi.
Görüşürüz.
Günler boyu oynayabiliriz ve eğlence hiç bitmez. Hadi beraber oynayalım. En iyi arkadaşlar olalım.